Ben Engin Çınar. Size bir başımdan geçen olayı anlatayım. İzmir'den İstanbul'a dönüyorum ama Çanakkale üstünden. Çanakkale'ye geldim. Vapur beklerken orada görüştüğüm, tanıştığım kişiler bana e, karşıya geçtikten sonra o yollarda olabilecek bazı şeyleri anlattılar. Bazı hikayeler anlattılar. Dediler ki ses böyle asker Putin sesleri duyabilirsin. Gece gidiyorsun. Bunlardan hiç ürkme. Hemen çek, sağa çek dur. Onlar geçerler giderler dediler bana. Ben de geçtim işte saat hava kararmış vaziyette yoluma devam ediyorum. Vapurla karşıya geçtim.
Akşam sabah akşamda yatsı arası değil mi bu vakit?
Evet, yatsı.
Ya.
Belki de yatsı oldu yani. Ondan sonra devam ederken hakikaten dedikleri gibi ve dikkatli gidiyorum. Onlar onu söyledikten sonra da dikkatli gidiyorum. Arabanın camını da açtım. Hakikaten bir müddet sonra karanlık bölümlere gelince asfaltta o potin seslerini duydum. Hemen arabayı sağa çektim, durdum. Arabanın camını da açtım, dinliyorum. Uzaktan gelen potin sesleri bana yaklaştıkça çoğalmaya başladı. Rap, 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 rap yanımdan geçip gittiler.
Peki o aradaki duyguların neydi?
Tüylerim diken diken oldu geçerken.
Acaba kendini çimdik, çimdikledin mi acaba?
Yok, hayır, öyle bir şey yapmadım. Çünkü olay anlatılmıştı bana. Nasıl anlatıldı? Ee, Çanakkale'de vapur beklerken, arabalı vapur beklerken, orada çay içerken orada anla. Nereye gidiyorsun? İşte şuraya gidiyorum, İstanbul'a gidiyorum. O yolda böyle böyle hadiseler oluyormuş. Dikkat et dediler. Bütün mesele o.
Yani çana, o, o oranın her bir her bir karışında şehit değil mi?
Şehit tabii her, her karışı şehit dolu.
Ya maalesef.
Ve böyle bir olayı ben yaşadım.
Abi teşekkür ettim.